Ah, hadi yapalım.
Yapalım mı? Mutfağın kapısı neresi olsun? Burası olsun.
İşte orası kapı.
Burası kapı.
Kapıda duruyoruz. Gözleri kapatıp bir 25 estağfurullah çekiyoruz Oktay abi.
Estağfurullah.
Evet, abdestliyiz bu arada.
Abdestliyiz.
Abdestli olmak şart.
Zaten abdestliyiz.
Tamam.
Yani abdestli zaten kapıdan içeri girmiyoruz. Mutfağın kapısından içeri girerken abdestliyiz.
Eyvallah.
Evet, 25. estağfurullah çektik.
Çektik. Kalbimizden kapıdan içeri girmeden diyoruz ki niyet ettim Allah rızası için çay demlemeye.
Niyet ettim Allah rızası.
Demliyor gibi bekleyeceğiz.
Tamam.
Çay alttaki ateş böyle yakarken niyaz ediyoruz. Ya Rabbi şu ateşin bu suyu kaynattığı, bu çayı demlediği gibi gönlümüzü aşkın ateşinde pişir.
Ya Rabbi. Şu ateşin.
Bizi de güzelleştir diye niyaz ediyoruz.
Amin. Amin. Oo.
Ondan sonra işin bir de servis kısmı var. Bir tane misafirimiz varsa biz bir de kendimiz içeceğiz. 2, 3 tane bardak koyuyoruz. Üçüncüsü kime? Sevgiliye.
Vay.
O orada olmasa bile onun bardağı orada olacak, hazır olacak.
O zaman bu çayı böyle maneviyatla bütün.
Dediğiniz gibi yapıldığı anda muhabbet ikram ediyorsunuz misafire.
Evet.
Muhabbet içiyor, çay içmiyor yani.
Yani orada misafir her zaman içtiği çaydan farklı bir çay içtiğini hissedecek ama.
Kesinlikle.
Allah'ın izniyle. Çok güzel. Sevgili seyirciler, şu anda ilk çalışmamız
Seyircimizin dediği gibi muhabbet çok güzel.
<laughs> muhabbet çok güzel.
Eyvallah, estağfurullah.
Yani çay nasıl demlenileceğini öğrendik. Öğrenmenin yaşı yok. Bunlar önemli. Haydi bismillah diyoruz. Serdar Beyciğime biraz fırsat tanımak istiyorum ki çünkü çayını içsin.
Bir yemeği bu kadar muhabbetle anlatan ikinci bir insan olamaz abi. Ama bu kadar mı muhabbetle hani Allah Allah.
Vardır. Ben
Aşığın sevgilisinden bahsettiği gibi bahsediyorsun. Abi lahanalar geldi falan çıktı ortaya. Maşallah.
Gelsin o zaman listemiz. Ya Allah ya Bismillah diyoruz. Besmele ile işe başlıyoruz. Yeşilin en güzelini görüyoruz. Rabbim ne güzel yaratmış sevgili seyirciler. Efendim arkadaşlar krem çikolatalı olmaz. Ha tamam, Allah razı olsun. Evet, muhabbet aşkıyla saraylı.